E5000 elektrikli anahat lokomotifi yük ve yolcu taşımacılığında kullanılabilen saatte 140 km hıza sahip yeni nesil bir anahat lokomotifidir. Yerli ve milli imkanlarla üretilen E5000 ülkemizin lokomotif ihtiyacını karşılamak üzere TÜBİTAK, RUTE ve TÜRASAŞ öncülüğünde geliştirilmiştir.
Evet, bugün Kepez Bilim Festivali'nden, Bilim Şenliği'nden aldığımız E5000 elektrikli ana hat,
Parayla satılmaz.
tabii parayla satılmıyordu, hediye verdiler. Elektrikli ana hat lokomotifinin maketini yapacağız. Kutumuz bu. Çeşitli uyarılar var kutunun üzerinde.
Birinci uyarı: küçük parça içerebilir. 7 yaş üstü kullanılabilir.
Lokomotifimiz bu.
Gerçek resmi.
İçeriğinden
Uy.
sticker sayfası,
Birazcık parçalarımız.
gövde parçalarını içeren bir torba, tekerlek hareketli aksamı içeren bir torba daha.
Tekerlek bunlar. Tabii onları başka yere koy.
Hatta bunu da açalım. Çok güzel kokuyor Çağan. Yanık yanık kokuyor var ya.
Ama bunları karıştırmayalım.
Aha. Burada da <clears throat> şurayadaki hareketli aksamın parçaları.
Bazıları kırılmış.
Burada da teker montaj talimatlarını gösteren bir
İlk önce tekeri mi yapacağız?
kılavuz ve tramvayın montaj talimatlarını gösteren, pardon tramvay ne? Lokomotif montaj talimatlarını gösteren yine bir şemamız.
İlk önce lokomotifi mi yapacağız, tekerlekleri mi?
Güzel soru, bilmiyorum.
Bence tekerlek, çünkü tekerlekten başlamış oradan. 1, 2, 6'ya kadar gitmiş, sonra 7 diye şuradan devam etmiş.
Evet doğru. Tamam. O zaman önce tekerleklerden başlıyoruz.
Biraz
Ne olmuş?
parçalanmış.
Bakayım.
Bazı parçalar çıkmış herhalde. Çünkü bayağı bir şöyle parçalar var. Yanma yanma.
Tamam, onlar şu aradan çıkan parçalar. Onlar atık zaten. Hadi başla.
Şimdi şekil bir teker aks taşıyıcı. Bundan bir tane teker aks.
Teker aks. Bundan iki tane. Evet. Sabit iç tekerler. Sabit. 3 tane. 1, 2, 3. 3 tam bunlar. Teker oynatıcı. Yok ki öyle bir şey. Teker oynatıcı nerede? Bunlar mı?
Birleştirerek yapalım mı? Parça saymana gerek yok.
4 tane olması gerekiyor.
Hadi birleştirerek yapalım.
Yok ki.
Teker aksını al bakalım eline.
Teker aks.
Hı hı.
Teker aksı.
Sabit iç teker.
Sabit iç teker. Bunlardan var var.
Aha, bunlar sanırım dış tekerlekler.
Tabii çıkarayım. İç parçaları çıkmıyor.
Şunlar da iç parçaları çıkarmak için şu makası kullan. Makasın ucunu kullanacaksın. Kesik tarafı. Ha, evet.
Umarım zarar gelmemiştir.
Yok yok, gelmemiş. Atıyor zaten kendisi hemen.
Tamam. Onlar oldu.
Nasıl yapacağız? Bu böyle girecek. Sonuna kadar girecek. Hadi al eline, bir parça yaptıkça çıkarırız. Bir parçayı sen yap, bir aksı ben yapayım.
Bu sonuna yapılmıyor.
Yavaş yavaş giriyor. Bak şöyle oynata oynata sokuyorsun.
Böyle.
Aha.
Bir de diğerine de değil mi?
Evet.
Şimdi buralara,
Tamam. İç tekeri taktım. Şimdi bir de neymiş bunun adı? Teker sabitleyici takacağız.
yani bundan.
Yok yok yok, dur dur.
Bu.
Teker
Bu.
oynatıcı. Hayır, şu.
Teker oynatıcımız yok.
Şundan takacağız. Var oğlum.
Yok.
Oğlum o olmadan nasıl olur?
Yok işte. İnan bana yok.
Aa işte arada. Aha.
Ya bu değil baba.
Oğlum şunu.
Baba bu değil, görmüyor musun? Küçük parça.
Çağan. Bak. Bak içi boş. Tamam. Oynar teker. Bunu çıkarıyorsun. Bu parça çıkıyor meydana. Şu içini çıkartacağız bak.
Öyle olsun.
Öyle zaten.
O zaman ondan 4 tane.
Evet. Heh, bak.
Ben çıkartamadım.
Tamam, ben yapayım o işi.
Nerede o parçalar?
Al işte. Bak.
Parçadan ver.
Neydi adı? Teker oynatıcı. Heh.
Nasıl konuluyor?
Buraya koyuyorsun.
Böyle mi?
Evet. Sonuna kadar götür. Bunun biraz boyası parmaklara geçiyor. Elini ağzına yüzüne götürme.
Hı. Hem iyi hem kötü.
Yok, kötü değil. Tamam. Al bir tane daha.
Bir tane sabitleyici. Herhalde bu oynamıyor.
Neyi oynamıyor?
Tekerlekleri dönmüyor.
Oğlum dış tekerlekler dönecek. İç tekerlekler sabit kalacak. Tramvay gibi. Ben de şunu takayım.
Anlamadım ben.
Yapınca anlayacaksın.
Tamam, sanki bu oldu. Olmadı. Oldu sanki.
Evet oldu. Bir tane de ben kendiminkini de yapayım.
Bunları alıyoruz.
Bekle.
Kaptan Rus. Yapıp takıyoruz. Yapıp takıyoruz. Yapıp takıyoruz. Yap tak, yap tak. Yap tak, yap tak. Bu herhalde bir saatimizi alacak. Çok iyi kokuyor. Kokusunu koklaya koklaya parfüm olacak. Treni ben daha iyi sanıyordum. Renkli falan. Renksizmiş. Siyahmış. Simsiyah da olmaz ki, değil mi ama?
Oğlum stickerlar var işte Çağan.
Stickerlarda hep mor gri. Siyah.
Tamam, şimdi bir tane aks teker oynatıcıyı taktık. Şimdi üzerine büyük parçayı takacağız. Evet, al o parçaları. Hı hı. Evet, içine giriyor tekrar.
Böyle.
Hı hı, öyle.
Evet, çok güzel.
Tam oturdu mu?
Oturuyor. Aha.
Aa, ağırlık gibi.
Tamam. Evet, tramvay gerçek tren tekerleği gibi. Şimdi ne bunun adı? Teker sabitleyiciyi takıyoruz.
Bu. Ben takamadım.
Takılır. Biraz oynat. Giriyor.
Heh, girdi sayılır.
Hı hı.
Ah, elim acıdı. Ağlamak istiyorum.
Harika.
Ah, olmuyor.
Takabilir mi?
Hayır, bu kadar oldu.
Tamam, diğer parçayı da oturtmaya çalış. Kalanını ben yapayım.
Bu kadar oldu. Al.
Tamam, al bu aksı.
Şimdi. İyi ki örtü getirmişiz.
Hı hı.
Yoksa etraf batacaktı.
Tamam, bu da oldu.
Bundan bir tane ama orada iki tane var.
Şimdi şunu al diyor.
Aldık.
Aldık.
O mu?
Aha.
O değil baba.
Bu oğlum işte bak.
Ha.
Bak bu.
Ha.
Değil mi? O.
Evet o.
Ne yapacağız? Böyle tak diyor.
Bu kısmına mı?
Hı hı. Oraya geçireceğiz. Al.
Ah. Buna bir şeyler olmaz umarım. Baba, oldu mu?
Evet oğlum, ver ver. Hı. Tamam oturmuş. Diğer parçayı da takalım.
Olmuyor.
Baba olmuyor.
Oğlum yapabildiğin kadar yap, sonra ben devreye.
Ya sen de al ya. Bana veriyorsun bilerek. Yapamayacağımı da biliyorsun.
Ver bakayım.
Bile bile. Bile bile yapıyorsun.
Tamam, bu oturmuş. Tamam, bu da oturmuş. Akslardan biri tamam. Şimdi diğerini yapalım. Şunun içi. Al oğlum sen. Heh.
Bundan bir tane daha mı yapacağız?
İki tane. Evet, iki tane oluyor. Al.
Oh my god.
Hadi. Biraz önceki gibi birleştir, ben parçaları ayarlıyorum.
Şimdi bundan lazım bir tane. Bundan en büyüğü. Bu değil. Başka bir parça.
Önünde oğlum bütün parçalar.
Ha. Sen almasan. Bende kalmadı. Bir teker yok. Baba.
Bakıyorum. Yok mu gerçekten? 4 2. Evet, bir tane teker. Bakayım şunların arasına. Bir tane tekerlek. Evet, yok gibi görünüyor değil mi? Kutunun içinde yok değil mi oğlum?
Yok baktım.
Tamam. Sorun değil, o aşamayı dur bakayım. Şöyle yapalım.
Olmaz öyle iş baba. Baba öyle şey olmaz. Bir şey de doğru düzgün çıksın.
Tamam. Teker oynatıcı. Şu parça değil mi? Bunu da takayım. Sen
Ben ne?
al, sen şunu yapa dur. Bu eksik olanı ben yapayım.
Buraya bir parça koymak lazım ama neyse, bir çözüm üretip yapıştırırız gerekirse.
Olmuyor.
Tamam, bunu şimdilik şöyle yapayım. Ben alacağım şimdi o aksı. Heh. Bunu gerekirse yapışkanla bir şekilde tuttururuz. Evet. Tamam, şimdilik böyle kalsın. Al oğlum, birleştir. Pardon. Ben şunu taka durayım.
Biraz
Evet, bu oldu. Hemen şunu da takıyorum. Tamam. Şu kilitleyici kilit parçasını da takalım. Vereceğim şimdi. Aksı birleştireceksin. Bu da tamam. Geliyor.
bu sürülüyor da pek şey değil.
Al oğlum, birleştir aksı.
Baba sen yap.
Bakayım. Tamam, oturmuş zaten. Daha fazla.
Durmadı.
Tamam, 1-2 milimetre geri kalmış, o kadar. Şunu sonra yapışkanla sabitleyelim. Dur.
Burası olmadı.
Hallediyorum.
İlk önce diğerini mi yapsaydık?
Fark etmez. Her halükarda yapacağız bunları. Evet.
Çeneyi de koyayım.
Bu da tamam. Masa da durabilir.
Soğur ya burada.
Hı hı.
Benim için
Bitti mi kat yanlışı?
Hı hı.
Yapımı zor mu?
biraz.
He?
Biraz.
Yapımı zor mu?
Biraz bazı parçalar zor oturuyor.
Hatta bir tane parçası yok.
Evet, şu <clears throat> iki tane aksımızı yaptık.
En son.
Teker montajı böylece bitmiş oldu. Şimdi gövdeyi yapacağız.
Uzun sürecek gibi duruyor.
Aksları bir kenara bırakalım.